Bu dersimizde normal denklemini tanımlayıp normal denklemi ile ilgili sorular çözeceğiz. Mavi çizgiyle gösterilen fx fonksiyonunun grafiği olsun. Bu fx fonksiyonunun grafiğine x eşittir a noktası olsun burası da. X eşittir a noktasında bir teğet çiziliyor. Daha sonra çizilen teğete x eşittir a noktasında dik bir doğru çiziliyorsa bu doğruya normal deniyor. Yani teğetin normali oluyor. Teğet doğrumuzun normali de teğet olunan noktada teğete dik olan doğrudur. Dik doğruların eğimleri çarpımı eksi bir olduğundan teğetin eğimi çarpı normalin eğimi eşittir eksi birdir. Bu eşitlikten faydalanarak önce teğetin eğimini ardından da normalin eğimini bulabiliriz. Normalin denklemi de aynı teğet denkleminde olduğu gibi y eşittir mx artı n doğru denkleminde yerine konularak yazılır. Normalin denklemini yazarken birinci adım normalin eğimi bulunur. İkinci adımda normalin teğeti dik kestiği, eğriyi kestiği noktanın koordinatları bulunur. Üçüncü adımda da bulduklarımızı y eşittir mx artı n denkleminde yerine koyarak normalin denklemini buluruz. Y eşittir fx fonksiyonuna x eşittir bir apsisli noktasından çizilen teğetin eğimi bir bölü üç olduğuna göre aynı noktadan çizilen normalin eğimi kaçtır? Soruda bize teğetin eğimi verilmiş. Teğetin eğimi bir bölü üç ve biz biliyoruz ki teğetin eğimi ile normalin eğiminin çarpımı eksi bire eşittir. Soruda teğetin eğimi verildiğine göre yerine yazıyorum. bir bölü üç çarpı normalin eğimi eşittir eksi bir olacak. Burada eşitliğin her iki tarafını bir bölü üçe bölebilirim veya üç ile çarpabilirim. Eşitliğin her iki tarafını da üç ile çarptığımda üç çarpı bir bölü üçten bir olur ve normalin eğimi eşit olacak üç çarpı eksi birden eksi üç olur ve doğru cevap A seçeneğidir. Y eşittir fx fonksiyonuna x eşittir iki apsisli noktasından çizilen normalin eğimi dört olduğuna göre aynı noktadan çizilen teğetin eğimi kaçtır? Teğetin eğimi çarpı normalin eğiminin biz daima eksi bire eşit olduğunu biliyoruz. Soruda normalin eğimi verildiğine göre yerine yazıyorum. Teğetin eğimi çarpı normalin eğimi dört eşittir eksi birden. Eşitliğin her iki tarafını dörde böldüğümüzde eşitliğin sol tarafında dörtler sadeleşir. Teğetin eğimi eşit olur eksi bir bölü dörde ve doğru cevap C seçeneğidir. Fx eşittir x küp artı dört x eksi bir eğrisine x eşittir eksi bir apsisli noktasından çizilen normalin eğimi kaçtır? Öncelikle biz teğetin eğimini bulacağız. Teğetin eğimini bulabilmek için de fx fonksiyonunun türevini alıyorum. üç x kare artı dört olur ve x eşittir eksi bir noktasında teğetin eğimi üç çarpı eksi birin karesi artı dörtten eksi birin karesi artı bir, üç çarpı birden üç, üç artı dört yedi olur. X eşittir eksi bir apsisli noktada teğetin eğimi yedidir. Ve biz teğetin eğimi ile normalin eğiminin çarpımının eksi bir eşit olduğunu biliyoruz. Teğetin eğimini bulduğuma göre yerine yazıyorum. yedi çarpı normalin eğimi eşittir eksi birden. Eşitliğin her iki tarafını yediye böldüğümüzde buradan normalin eğimi eksi bir bölü yedi olur. Ve doğru cevap B seçeneğidir. Fx eşittir x küp artı bir bölü x eğrisine x eşittir bir apsisli noktasından çizilen normalin eğimi aşağıdaki aralıklardan hangisindedir? Normalin eğimi sorulduğuna göre biz öncelikle teğetin eğimini bulalım. Bundan dolayı fx fonksiyonunu kullanacağız. Fx fonksiyonunu biraz düzenliyorum. Fx fonksiyonunu x küp artı bir bölü x'i de x üzeri eksi bir olarak yazıyorum, türevini rahat alabilmek için. Ve fx'in türevini aldığımda fx'in türevi de üç x kare eksi x üzeri eksi iki olur. X eşittir bir noktasında teğetin eğimi de üç çarpı birin karesi eksi bir üzeri eksi ikiden eşit olacak. birin karesi bir, bir çarpı üçten üç eksi birin eksi ikinci kuvveti yine birdir. üç eksi birden iki olur. Bunun anlamı fx fonksiyonunda x eşittir bir noktasında teğetin eğimi ikidir. Ve aynı noktada, yani x eşittir bir noktasında normalin eğimini bulabilmek için teğetin eğimi çarpı aynı noktadaki normalin eğiminin daima eksi bir eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü bu iki doğru birbirine diktir. Teğetin eğimini bulduğuma göre yerine yazıyorum. iki çarpı normalin eğimi eşittir eksi birden. Eşitliğin her iki tarafını ikiye böldüğümüzde buradan normalin eğimi eksi bir bölü iki olur. Eksi bir bölü iki de şıklara baktığımda eksi bir ile sıfır aralığındadır ve doğru cevap B seçeneği olur. Fx x küp eksi iki x artı dört eğrisine x eşittir bir apsisli noktasından çizilen normalin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Normalin denklemini bulabilmek için öncelikle eğimini bulmam lazım. Teğetin eğimiyle başlıyorum. X eşittir bir noktasındaki teğetin eğimini bulabilmek için fx fonksiyonunun türevini alıyorum. üç x kare eksi iki olur. Daha sonra x eşittir bir noktasındaki teğetin eğimini buluyorum. üç çarpı birin karesi eksi ikiden bir olur. Ve x eşittir bir noktasında teğetin eğimi birdir. Bunu bulduktan sonra ve bundan sonrasında teğet noktasının ordinatını, yani y değerini bulmam gerekiyor.
Bunun için de fx fonksiyonunda x yerine bir yazıyorum. birin küpü eksi iki çarpı bir artı dörtten y değeri de birin küpü bir eksi iki çarpı birden iki artı dört ve buradaki işlemi yaptığımızda da üç olur ve teğet noktasının koordinatları da bire üç noktasıdır ve yine aynı noktadan normal geçecek. Bundan dolayı normalin eğimini bulalım. Teğetin eğimi çarpı aynı noktadan geçen normalin eğimi eksi bire eşitti. Teğetin eğimi bir olduğuna göre bir çarpı normalin eğimi eşittir eksi birden normalin eğimi de eksi bir olur. Normalde bire üç noktasından geçeceğinden ve normalin denklemini yazarken y eşittir mx artı n'den normalde teğet noktasından geçeceği için y değeri üçtür. üç eşittir eğimi eksi bir, x değeri bir artı n ve burada üç eşittir eksi bir artı n olur. Eksi bir eşitliğin sol tarafına gönderdiğimizde n değerini de dört buluruz. Ve artık normalin genel denklemini yazabilirim. Y eşittir mx artı n'den y eşit olacak. Normalin eğimi eksi bir eksi x olur. N değerini de dört bulduk. Artı dört yazıyorum ve normalin denklemi de y eşittir eksi x artı dörttür. Ve doğru cevap B seçeneği olur. Fx eşittir x kare eksi üç x artı bir eğrisine x eşittir sıfır apsisli noktasından çizilen normalin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Yine öncelikle teğetin eğimi ile başlıyoruz. Teğetin eğimini bulabilmemiz için fx fonksiyonunun türevini alıyoruz. Fx'in türevi de iki x eksi üç olur. Ve x eşittir sıfır noktasında teğetin eğimi iki çarpı sıfır eksi üçten teğetin eğimi eksi üç olur. Teğetin eğimi çarpı aynı noktadaki normalin eğimi eksi bire eşitti daima. Teğetin eğimi eksi üç olduğuna göre eksi üç çarpı normalin eğimi eşittir eksi birden. Eşitliğin her iki tarafını eksi üçe bölüyorum. Eksi üçler sadeleşti ve normalin eğimi bir bölü üç olur. Normalin geçtiği noktanın koordinatlarını bulabilmem için fonksiyonda x yerine sıfır yazıyorum. sıfırın karesi eksi üç çarpı sıfır artı birden bir olur. Normalle teğetin kesiştiği noktada sıfıra bir noktasıdır. Ve şimdi normalin denklemini yazmak için y eşittir mx artı n'i kullanıyoruz. N değerini bulabilmek için değerleri yerine yazıyorum. Y değeri bir eşittir eğim, normalin eğimi bir bölü üç çarpı x değeri sıfır artı n. bir bölü üç çarpı sıfırdan burası sıfır olur.
Ve n değeri de bire eşittir. Normalin genel denklemini yazarken y eşittir mx artı n'i kullanıyoruz. Y eşittir normalin eğimini bir bölü üç bulmuştuk çarpı x ve n değeri de artı birdir. Ve normalin denklemi D seçeneği olur. Fx eşittir ax küp eksi dört x artı bir eğrisine x eşittir iki apsisi noktasından çizilen normali y eşittir eksi bir bölü sekiz çarpı x artı bir doğrusuna paralel olduğuna göre a kaçtır? Bir tane y doğrumuz var. Bu y doğrumuz olsun ve y doğrusu eksi bir bölü sekiz çarpı x artı bir doğru denklemi. Fx fonksiyonundan çizilen normal bu doğruya paralel olduğuna göre normali de çiziyorum. Bu da fx fonksiyonunda x iki noktasından çizilen normal olsun ve buradaki doğrunun eğimi x'in önündeki katsayıdır ve eğim eksi bir bölü sekizdir. Ve normal bu doğruya paralel olduğu için eğimi de doğrunun eğimine eşit olmalı. Yani normalin eğimi de eksi bir bölü sekizdir. Birbirine paralel doğruların eğimleri birbirine eşit olmak zorundadır. Normalin eğimini bulduğuma göre teğetin eğimi çarpı normalin eğimi eşittir eksi birden teğetin eğimini bulabilirim. Teğetin eğimini bilmiyorum. M T çarpı normalin eğimi eksi bir bölü sekiz eşittir eksi birden eşitliğin her iki tarafını eksi sekiz ile çarpıyorum. Teğetin eğimi sekize eşit olur. Teğetin eğimini bulmamızdaki sebep fx fonksiyonunun x iki noktasında teğetinin eğimini yazabilirim. Bunun için öncelikle fx fonksiyonunun türevini alıyorum. Fx fonksiyonunun türevi üç a x kare eksi dört ve x eşittir iki noktasında teğetin eğimi sekize eşit olacak. üç çarpı a çarpı ikinin karesi eksi dört eşittir sekizden ikinin karesi dört, dört çarpı üç on iki, on iki a eksi dört eşittir sekiz. Eksi dört eşitliğin sağ tarafına gönderiyorum. on iki a eşittir on ikiden a eşittir bir olur ve doğru cevap D seçeneğidir. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.